Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere BabyHope Bobo Speed 121 modeli düdük pil değişimini nasıl olduğunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir düz tornavidaya ihtiyacınız var. Düdük yanından yavaşça düz tornavidayla yukarıya ittirerekten düdüğü yerinden çıkarıyoruz. Bu arada bir elimle çalışıp sol elimle kamerayı tuttuğum için görüntüde tam netlik yok. Şöyle odaklamaya çalıştım size. Tornavida ucuyla yavaşça kaldırıyoruz. Fazla sert davranmayalım. Plastik sert olduğu için çatlamalar oluyor. Zaten videoda da kenarlarda görüyorsunuz. Güzelce bu şekilde çıkarıyoruz. Çıkardıktan sonraki işlemimiz çok basit. Düdüğümüz bu şekilde ve arkasını çeviriyoruz. Acil bir yardımcı bulmam lazım kendime. Tek elle video çekip tek elle iş yapmak bayağı zor oluyor. Tornavida yardımı ile kapağımızı açıyoruz. Ve 3 tane pil karşılıyor bizi. Bu pilleri çıkartıyoruz yerinden. Herhangi bir saatçilerde, seyyar satıcılarda, ucuzluk mağazalarında bulabileceğiniz bir pil. Ben 6 tanesini 3,5 TL'ye aldım. Takacak olduğum piller bu şekilde. Ambalajdan çıkardım ve üzerinde şöyle okunabilirse siz de okuyun. G13ALR44 yazmakta. Dediğim gibi 6 adedini 3,5 TL'ye aldım. Ve pillerimizi tek tek pil yatağına yerleştiriyoruz. Pil yatağına pillerimizi yerleştirdikten sonra söktüğümüz kapağımızı aynı tırnaklarına oturtaraktan takıyoruz. İşlemimiz bu kadar. İşlemimiz tamamlanmıştır.
Söktüğümüz gibi yuvasına direkt yerleştiriyoruz ve parmağımızla yavaşça kenarından basıyoruz. Tam oturma işlemi gerçekleştikten sonra işlemimiz tamamlanmıştır. Şöyle deneyecek olursak nasıl ses çıkarıyor diyerekten ürünün düdüğü pil değişimi sonrası çalışacaktır. Bu tip ürünler kolay kolay arıza vermiyor. Uzun yıllar dayanabiliyor. Sadece pil ömrü sürekli kullanım olduğu için bitmektedir. Pilini değiştirdiğiniz zaman yolunuza devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenerekten bu tip videoların devamı için destek olabilirsiniz.